Selamlar herkese. Bugün Pantheon ve Tray ile Jayce ve Heimerdinger'a karşı oynuyoruz. Şimdi Tray'ı, kristal siperleri ve rehber dokunuşu aynen geri gönder. Şimdi heyecanı hisset güzel. Babacan Hancı ve adını okuyamadım ya. Yaralı Akyalaz da gayet güzel. Her tur bunlara karşı söyleyebileceğimiz bir şeyler var. Burada bir manaya bir şey yapamaz.
Bunlar sadece süs değil.
Zaten 2 manaya da oynayacak bir şeyimiz yok. Bunu oynayıp turu aynen bitireceğim. Ben böyle dedim diye bu muhabbeti yapıyor kesin. Destan arayan gelsin.
Barışa giden yol kanla kaplı.
Ya gayet OP bir kart. Şimdi 2 manaya 2-2 ünitesini oynadı değil mi?
Aşağıdaki harikalar.
Kabukolog. Mücevheri buna vereceğim. Hem Pantheon'u hızlı level atlatmamız bakımından iyi.
Bunlar bizzat muhafızdan birer.
Hem de burada aynen saldıracağım.
Kararlılık önemli. Eyvah!
Şimdi 3'e 3 ünite aslında fena bir durum değil ama burada Yaralı Akyalaz gelsin. Saldırırsa aynen karşısına koyarız diyecektim. Şimdi burada Pantheon açıkçası oynamayacağım.
Yoldan sapma.
Aynen saldır.
Hadi bakalım.
Hatta buna artı 2, buna da eksi 2 ver. Aynen koru. 4 mana ekstra bir şey yapacak olursa da buna solgun kamer verebilirim ama tercihen vermeyeceğim. Vermek istemiyorum.
Dikkat!
Yani burada derdim oyunu bir tık uzatmak, Pantheon'u level atlatmak. Sonrası kolay zaten. Şimdi sıra rakipte. Burada bunun karşısına koyabileceğim gayet güzel bir bloğum var. Bunun için bir büyü harcadı. Çok iyi bu arada. Yani benim ihtiyacım olan şeyi yaptın kanka. Teşekkür ederim. Başka hiçbir şey değil. Bu hamlesi bana Pantheon'u verdirtti. Neden? Çünkü ben burada troll türküsünü buldum arkadaşlar. Keza burada yani şöyle yapalım. Solgun kamera oynayacağım. Artı 1 artı 1 versin. Bunlardan birini kesmek istiyorsa kesebilir. Pantheon 6'ya 4 olsun. Tamam, devam et. Level atlatmak için bu büyülerden birini mutlaka yapmam gerekiyor bunlara. Turu da aynen bitir.
Şimdi burada hiç düşünmeden aslında aynen saldıracağım.
Sözlerimi unutma.
Burada bunu yapmamın en büyük sebebi şuydu. Tek yüreğizdi arkadaşlar. Buna artı 1 artı 2 vermek, buna da artı 1 artı 2 vermek rakibin canını feci yakardı. Ha, bunu dönüştürüyor mu? Keyfi bilir. Ama bunlar <laughs> can sıkabilirler. Burada aslında diğer tur kaçtayız? 7'deyiz. 8, 9, 10 mana oluyor değil mi? Benim en erken 9 manada oynamam lazım ki 3 tur daha idare ettirebilelim. Tam şöyle yapalım. Takipçileri göster bana, 4 canlılar değil mi? Artı 2 artı 1 vermek bana bir fayda sağlar mı? Sağlamaz. Ama artı 1 artı 2 vermek bana bayağı fayda sağlar. Şöyle yapalım. Devam. Totalde de 3 manadayız. Gecede olduğu için de başkasını alabilirim. Burada artı 2 artı 1 istiyor olacağım. Ama vermeyecek herhalde. Kartlar çünkü feci şekilde buff değil de başka ne yemişti ya? Bir şey yemişti de ne yediğini unuttum. 3'e 5 olması iyi. Burada benim troll türküm olacak. Mis. Tek yüreğiz olacak. Pantheon kaçta bu arada? 4'te 5'te. Pantheon'da level atlatmış olacağız.
Problem nedir bakalım?
Şimdi Heimerdinger aslında fena değil. Burada hediye veren gelsin.
Yolun zorlu, bunlar seni korur.
Maksat elimizde blok olsun. Şimdi kankam. Buna artı 2 ver. Buna da eksi 2 ver. 4'e 8 olsun. Şimdi turu bana verecek rakip. Aa bir de aa kaç oldu ya? 4'e 3 oldu. Niye? Bunlar sayesinde değil mi? Doğru. Burada buna da artı 1 ver.
Bu taşlar takana ahenk verir.
Tamam, devam et. Şu ikisini benim öldürmem gerekecek. Ondan eminim. Pas geç. De saldırmadın ha. Şöyle yapsam değil de şu ikisiyle saldırsam bir mana eksiğimiz var. 4'e 6 bunu kesemez. 6'ya 5. Yani kanka burada sırf mecburiyetten bu ikisine bunu vereceğim. Eline mutlaka başka bir şey çıkacaktır. Ama şunu almam gerek ya. Şunlardan birini almam gerek. Çıkmadı. Güzel.
Evrimi ihtişamı. Bu hiç iyi olmadı. Şimdi 8 manaya The Hex geldi. 10'a 10 oldu ve 0 mana oldu. Burada aslında ben ek olarak try oynasam. Yok, try oynayamam değil mi? Niye? Çünkü diğer tur Field Rush oynayacağız. Burada pas geç diyelim. İki ünitemi öldürmesine izin vereceğim. Abanı olan herhangi bir şey oynamadığı sürece sıkıntı yok. Kaça kaç da aban veriyordu. 4 manalık bir büyü yaptığı zaman aban kazanacak.
İşte çok ilginç şeyler.
Şunun ölmesi gerek bu arada. Keşke elinde sustur tarzı bir şey olsa. Yani 7'ye 4 falan üniteler verdim. Şu saatten sonra kazanır mıyız? Aslında kazanmamızın yolu var. Ama hepsinin quick atağın olması çok sıkıntı ya. 10, 11, 12. İki ünitemi öldürmesine izin vereceğim. Abone olan zımbırtı vermediği sürece sıkıntı yok. Yani şunun herkese aynı şeyleri veriyor olması çok kötü.
Bu kadar güzel görünmemişti.
Şimdi mesela Jayce oynayacak rakip ki oynadı.
Biraz kıvrak zeka her şeyi halleder.
6 manaya da şu hızlandırma geçidini oynayacak. Net aban kazanacak. Hepsi ekstra zımbırtı kazanacak. Bunu bu saatten sonra yani 8'e bunu oynasam sadece bu turu kurtarmak için bir şey oynamış olacağım değil mi? Burada benim hiçbir şey oynayamamam gerek. Diyeceğim de 3, 4, 5, 6. Ben bir pas geçelim bakalım. Rakip ne yapacak? Ya bunu oynayacağı belli ama 6 mana olmadığı için şansımıza sadece hepsine quick attack varsa aban verecek.
Patlaması yenileniyor. Menzilden çık.
Okey, scout, scout. 2 tane scout verdi.
Başlayalım hadi.
İyi. Scout'u kullanamayacak rakip.
Teki dünyaya.
Güzel. Canları olmadığı sürece sıkıntı yok diyecektim. İzci özelliğini de gördü. Şimdi bir tanesiyle çekebilir. Ben olsam büyüklerden çekerdim ki rakip de öyle düşündü. Burada ekstra hiçbir şey veremem. Koy karşısına kanka.
Hediyeme burun kıvırdı. Cesur ol.
Yani bu turu atlatmak gerekecek. Benim bu tur Field Rush oynamam hiçbir şey değiştirmeyecek. Niye? Çünkü çekebilecek üniteleri var. 10'a 10 olacaklar. Ha ne olacak? Bir büyü daha yapacak. Kesecek. Biri bariyerle gelecek. Diğeri de öldüğü zaman geri dirilecek. O bakımdan güzel. Şimdi bakalım Pantheon bir level atlasın.
Bugün ilahların karşısına insan olarak dikiliyorum.
Bana Scout ve Elusive ver kanka. Bu oyun bizde olsun. Başka hiçbir şey demiyorum.
İlk saldırı oh tamam güzel. Aynı komboyu da yapacağım. Diğer tur bu oyun bitmiştir. Bu kadar kanka. Başka hiçbir şey demiyorum sana. Çek istediğini çek. Diğer tura. Büyük halkanın var mı Spell Shield'ın? Eklenti, önce hiddet, dayanıklı, yenilenme. Tamam büyük halkanın var. Çok güzel. Gerçekten harikasın. Bu tur ölmeyelim. Başka hiçbir şey istemiyorum. Rakibin burada görmeyi unuttuğu şey, elimde bariyer var kanka bununla. Doğrudan open attack yapacağım. Bunu da öldürmene izin vereceğim. 9'a 9 olarak geri gelecek. Ama iyi olanı söylüyorum. Oğlum büyü yapıp bunu öldürme.
İlginç bir teknoloji.
Büyü yapıp bunu öldürme. Gerçekten. Gerçekten bir el bile 12'ye düşeceğiz.
Koru beni muhafız.
8'e düşüyor. Gerçi doğru. Büyük halkanı vardı değil mi? Ne yapacak? Diğer tur öldürmeye çalışacak. Şimdi bunun izcisi var. Aynı zamanda da öncüsü var. Saldıracağım, bir büyü yapacak mı yapmayacak mı görmek istiyorum.
Tam da yardım lazım diyordum.
Şimdi 10 hasar vuramayabilir.
Öğrenecekler.
Hiçbirini çekme. Aynen saldır. Tekrardan 3'e 3'e çevirirse arkadaşlar hiç düşünmeden Train gazabını koyacağım. Çünkü şu an ünite koyamaz karşısında. Sıyrılgan bir şey yok. 1'e 6. Tamam. Ani ilham. Yap kanka, bir büyü daha yap.
Et ve kemik değil.
Aynen de bunu ver.
Ta kendisi.
10'a 11 olsun. Bu kadar basit bir maçtı kardeşim. Tamam mı? Beni burada strese soktun. Ama baba asla kaybetmez. Bu kadar basit bir maçtı. Okey. Sıradaki maça geçelim. Karşımızda şimdi Jinx ve Sion var. Şimdi Babacan Hancı'yı ve öte alemden hediyeleri geri gönderelim. Pantheon'u hediye veren kalsın. Ki bu arada Dağ Keçisi gayet efsane bir
İhtiyaç duyanlara biraz şans.
kart. Neden? Çünkü her vurduğumda benim elime mücevher oluşturacak. Ben de her istediğim zaman o buff muhabbetini verebileceğim. Burada Dağ Keçisi'ni direkt oynayacağım. Şu an buff verebileceğim zaten hiçbir şey yok. En azından bu takasa girmek isteyeceğim yani. Bir hasar bir hasardır. Elimde iki mücevher oluşması bile benim için okey yani. Tamam, turu bitir.
Yani elimiz sadece savunma odaklı. Tur 4'te Pantheon'u oynayacağım. Şimdi tur 4'te Pantheon'u oynadığım zaman 4 mana olacağım. 3 büyü manam olacak. Pas geç. 1 manaya mücevher vereceğim. Olur da aslında direkt Pantheon'u oynayıp pas geçeceğim yani. İyi, 6 hasarı yedik burada arkadaşlar. Aynen kanka, çek. Ardından pas geç. Şimdi Pantheon gelsin.
Boyun eğmek kaderimizde yok.
Ne oynuyorsa bir oynasın. Ben de öyle tahmin etmiştim. Burada ek olarak sadece mücevher oynayıp ardından 6'ya 3 yapıp tamam diyeceğim.
Safir, ilahi inancımızın taşı.
Saldırmıyor. Niye saldırmıyor?
Savaşmaya mecburuz.
Ben size söyleyeyim. O 3 hasar veren zımbırtı var elinde. Pantheon'a onu uygulayacak. Şimdi bir kart atıp burada solgun kamera aynen verelim. 2 manaya ekstra bir şey yapacağını sanmıyorum. Devam. Evet, 2 manaya bir şey yaparmış. Burada benim oynamam gereken şey troll türküsü olacaktı. Ama olsun, elindeki kartların çoğunu elinden almış olduk. Elimde pek bir şey kalmadı ama <laughs> şansa bak gibi Pantheon daha çektik. Şimdi oynasın.
Ölüm de neymiş be?
Bunun için bir dirilmiş bombacı daha attı. Şimdi 4'e bunu oynasam, 3'e bunu oynasam troll türküsü atabilirim aslında. Ama zaten çekip o hasarı çıkartacak yani. Tam Pantheon gelsin. 6 hasarı alacağız. Benim buna artık söyleyebilecek hiçbir şeyim yok. Karşılayabiliriz diyecektim ama az önceki komboyu aynen geri yapacak. Bir 6 hasar daha alacağız. Ama burada babacan ancım falan var. Aslında bir tık onlara güveniyorum. Yani 3 can iyileştirmesi fena bir durum değil. Burada mücevher oynamam gerekiyordu Pantheon level atlatmak için. Şimdi 3 canı aynen basalım.
Sıcak ortam, sıcacık ortam.
Hatta open attack yapsam da olurmuş.
Bu kanlı şafağın gökleri kızıl.
Burada buna mücevher ver kanka.
Bu taşlar takana ahenk verir.
Ardından all in saldır. Şimdi iki kartı var. Elindekileri göreceğiz. Bu arada bu kartı ilk defa görüyorum. Geçici olmayan bir birim attığında elinde onun geçici bir kopyası oluşur.
Kana.
Ya bunu öldürmek isteyeceğim sanırım. Ama buna öldürebilecek hiçbir şeyim yok yani.
Cesur ol.
Peki. Ama ne yapabilirim? Susturabilirim. Turu bitir.
Öte alemden gelen yer.
Kuyu küfü beni mahvetti.
Şimdi Sion attı. Sion'un da bir kopyası elinde oluştu.
Vazifen daha bitmedi.
Değil mi? Buna artı 1 artı 1 ver. Bunu da aynen sustur.
İblis yok etmeye hazır mısın kahin?
Yolu göstermeye hazırım Atreus.
5'e 2. Karşına koyabilecek bloğum var kanka.
Geri dönem.
Burada normalde bunu hani alırdım bu hasarı ama beni burada korkutan şey şu arkadaşlar. Rakibin elinde pas geç ya. Hani o Noxian Fervor tarzında bir şey vardır. O zaman sıkıntıya gireriz. Bu da benim canımı feci sıkar. Şimdi burada öte alemden zımbırtı gelsin. Şimdi sanırım burada seviyorum tercih edeceğim. Buna artı 1 artı 2 vereceğim. Infernum'a geçelim. Ona 8 oldu. Diğer tur bunu level atlatacağım. 10'a 6, 10'a 8 değil mi? Şimdi kanka buna artı verip o muhabbeti yapamıyormuşuz.
Hissetmene gerek yok. Öldürmem bile.
Üzüldüm. 3'e 3 tamam, devam et. Ben saldırmanın gerek olduğunu düşünmüyorum. Ta ki bu kartı çekene kadar. Sen ölürsün. Benim trayım da ölür kanka.
Kim kaldı?
Olur da erken yaparsan diyecektim. Şimdi şöyle. Buna artı 2, buna eksi 2. Yok. Buna artı 2, buna eksi 2 vereceğim. Ölmemesi benim derdim.
Bugün ilahların karşısına insan olarak dikiliyorum.
Minimum hasarı alalım ki burada benim pansiyonum level atlasın. Hangi tesirleri verdin? Rakip çeker artı aban verdin. Okey. Gayet tatlı. Diğer tur oyunu bitireceğim. Çünkü 9 geçirecek zaten. Şunu çekeceğim. 7 canda oyun bitti. Ki benim elimde rehbere dokunuş var yani. Ölmediği için de o saldırı yapamaz. Ha ne olur kendisi öldürmesi gerekir. Ama burada kanka sana bir haberim var.
Karşıma kim çıkacak?
Çok güzel bir kartım var. Tamam. Pas geç. Piltover Üniversitesi. Bunu bayağı beklemiyordum. Ama Piltover Üniversitesi genelde erken aşamada bıraktığı için Şimdi ilk saldırı ve sıyrılganı var. O zaman çekmeye gerek var mı?
Öğrenecekler.
Bence yok. 7 hasarı tekli çıkartabilecek bir şey var mı? Bence o da yok. O zaman doğrudan saldırmakta da fayda var diye görüyorum. Yerdeki ünitelerle bloklayamaz. Yani okey, bu kadar basitti. Zorlandık mı? Belki. Okey, sıradaki maça geçelim. Karşımızda şimdi Aurelion Sol var. Sadece Targon oynuyor, ne alakaysa. Şimdi Try'ları gönder. Rehber dokunuşta gönder. Sadece Pantheon kalsın. Derdim ilk aşamada ünite çekebilmekti ama çekemedik arkadaşlar. Bir Pantheon daha çektik. Turu bitir. Yani ünite çekememek benim için çok kötü bir şey ki çekemiyoruz. Tam pas geç. Oyunun uzaması bu arada rakip için de çok iyi. Şimdi burada öte alemden geçişi oynayıp zaten bir işe yaramayacak ama yine de yapalım. Crescendum gelsin. Neden? Diğer tur çünkü ben de keçi istiyorum arkadaşlar. İnşallah bir şey daha oynar diyecektim. Keçim geldi yani. Eyvallah kanka, çok kralsın. Teşekkür ederim. Öldür bir de. Yakarırsın mı? Çok iyi. Bir kere daha yakarırsın. Şimdi burada Crescendo'mu oynayamayız arkadaşlar. Neden oynayamayız? Çünkü saldırı sırası bana geçtiği zaman Pantheon oynayacağım ve Pantheon için manam kalsın istiyorum.
Boyun eğmek kaderimizde yok.
En azından koruyabilmek için. Şimdi bir manayı hiçbir şey yapamayacağı için
Güneş kalbimizdeki yolu aydınlatır.
tam olarak böyle saldıracağım.
Geri çal.
Şu keçiye ihtiyacım var. O yüzden buna artı 2, buna eksi 2 vereceğim. Elime bir tane gem mücevher oluştursun. Ki Pantheon'dan verim alabileyim. Rakip zaten elini doldurdu yani. Bug oldu herhalde, gözükmüyor. Tam pas geç. Keçim kesebilir. 3'e 6. Kaç olacaksın ben verince? 6'ya 4 olacak galiba, değil mi? Pardon, 7'ye 4 olacak. Aynen. Tamam. Aslında karşılamaya da gerek yok yani. 3 hasarı alabiliriz. 6 hasar yapacak ama.
Kalk!
Yani canını iyileştirebileceğimi düşünerekten Burada Crescendum gelsin. Severum'a geç. Akşam da oynadık ama fark edeceğini sanmıyorum. Sıfır mana da zaten. Tur sırası bende. Burada direkt mücevher oyna. 9'a 3 olsun. Ardından da aynen saldır kanka. Totalde 12 hasar çıkartacağız. 5'e düştün yani.
Benim yıldızım kırmızıdır.
Oo, can çalmamız geldi. Şimdi destan arayan da gelsin.
Barışa giden yol kanla kaplı. Hepimizin kanıyla.
İyileştirmeye gerek var mı ya? Okey, turu bitir. Okey, Field Rush'ı çektik. Gerçi zaten elimde varmış ki benim. Artı 2 artı 2 veriyorsun ha bir de. Tamam. Şimdi şöyle yapalım. Buna artı 1 artı 1 kazandır. Hangisi? Can çalmalı olan mı? Elusive olan mı? Bunu kesmek bana fayda sağlar mı? 3'e 3 olacak çünkü. Kesemeyeceğiz. Tam böyle yapalım ya. 6 hasarı alabilirim. Ondan yana sıkıntı olacağını sanmıyorum.
Karanlığa ışık olup düşeceğiz.
Tam karşılaşmaya geç. Burada bir de normalde diğer turu yapacaktım ama sırf iyileşsin diye bu hamleyi yapacağım. Turu da aynen bitir. Şimdi 8, 9, 10, 11'deyiz değil mi? Şöyle yapalım. Buna artı 1 artı 1 kazandır. Bunu da sustur kanka.
Bana ölümümü anlat.
Pantheon bir level atlasın.
Gümüş yağmurda dans eden iki figür görüyorum.
Bugün ilahların karşısına insan olarak dikiliyorum.
Şimdi Aban zaten var. Spell Shield verdi. Regen verdi. Aa, sıyrılgan verdi. Çok güzel. Burada oyun bitti artık. Yani şu hamleyi yapamadık ama yani yapacak da bir şey çok yok gibi. Burada all-in saldıracağım. Bu arada daha şeyi duruyor yani. Solgun kamera oynayabilirim. Hatta iyileştirebilirim. Şimdi can basması sıkıntı. Diyeceğim de zaten totalde 15 hasar vuracağız kanka tekte. Can çalmalı bir şey koyman gerek ki hani bunlarla da saldıracağım. Açıkçası bir tık boşa uğraşıyorsun gibi bir şey yani. He kanka aynen yap.
Oo, 4'e 3. Abimiz geldi. Şimdi totalde 2 mana harcayacağım. Bunu 2 iyileştir. Ardından yani 15 hasar 10 geçirecek. Ardından da all in saldır kanka. Ha bir de 16 vuracağız yani. Tamam, maç burada bitmiştir. Okey. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz kanala abone olmayı ve yorum yapmayı unutmayın. Gelecek bölümlerde görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşça kalın.